Yeni haftalık 1040 VP çekilişime katılmak için yapmanız gerekenler her zamankiyle aynı ve çok basit. Kanalıma abone ol, bildirimleri aç, videoma bir adet beğeni bırak, video ile alakalı videoma normal 1 ila 3 arasında anlamlı yorum yaz dostum. Dilerseniz hemen şimdi videomuza geçelim. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Evet selamlar gençler, kanalıma hoş geldiniz, ben Berk. Bugün sizlerle beraber Valorant'ta yeni gelmiş olan Alaz Yelpaze'yi çatır diye hep beraber aldık arkadaşlar. Kaplamayı kullan diyerek de hızlı şekilde geliştirip kullandık. Bugün Alaz Yelpaze alınır mı? Nasıl bir yelpaze? Güzel mi değil mi? Kötü mü? Bunların hepsini birazdan inceleyeceğiz ve değerlendireceğiz. Değerlendirmemize geçmeden önce açıklamaların en üstünden ucuza ve güvenilir şekilde random hesap ve de VP alabilirsiniz Ödepin'den. Aynı zamanda yine açıklamalarda linki vardır. Beni Instagram berk_nc hesabım üzerinden takip ederek de rastgele bir şekilde dağıtmış olduğum random hesapların sahibi olabilirsiniz arkadaşlar. Ve tabii ki aynı zamanda Discord sunucuma da hepinizi beklerim. Bakalım Alaz Yelpaze nasılmış? Bu arada her gün video atmaya çalışıyorum elimden geldiği kadar. Siz de beğeni bırakıp abone olursanız güzel destek olmuş olursunuz. Çünkü havalar çok sıcak <laughs> arkadaşlar. O zaman dereceli maçımızda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, yelpazemize bakar. Oğlum bu ne? Arkadaşlar bu ne? Yelpazemiz bu şekilde arkadaşlar. Bu arada hiçbir şekilde ben videonun sonunda falan beklemeyeceğim puan vermişim. 10'da 10 arkadaşlar. Bakın 10'da 11 yelpaze. Ben böyle bir şey hayatım boyunca görmedim arkadaşlar. Valorant'a gelmiş olan en güzel bıçaklardan bir tanesi. Şuna bakar mısınız ya? Şuna bakar mısınız ya? İnanılmaz arkadaşlar. Gerçekten inanılmaz. Bu arada bu rengi mi yoksa diğer rengi mi? Bunun da videosu gelecek. Karşılaştırma videosu olarak gelecek. Haberiniz olsun. Hocam o neymiş ya öyle? Şunu gıcıklığını kırmak istiyorum kardom. Bir şey söyleyeceğim. Şurada bir tane lavuk var. Infoyu aldım. Hocam dalgaya attım. Senin gibi Omen'in.
Bir düşman kaldı.
Of. Nice shot. Sen var ya süper bir insansın. Arkadaşlar ikinci turdan Berk Yüncü ne yapar biliyor musunuz? Normalde Vandal almaz ama yıldız belası Vandal görünce benim çocuk dayanamıyor. Benim çocuk harbi dayanamıyor. Ben kendimi yeni yelpazemle 50-50'ye giderken arkadaşlar bak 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 bak. Hemen şöyle gidiyorum. Hocam yalnız ben de adam vurabilirsem sevinirim.
Düşman yerde. Bir düşman kaldı.
Bu bir.
Burası.
Bu da iki arkadaşlar. Tertemiz. Evet yelpazemiz var ya. Oğlum harika bir şeysin sen ya. Gerçekten bu arada ben Valorant mı oynasam yelpazeye mi baksam bilemedim arkadaşlar. Size tabii kendi görüşlerinizi belirtmeyi unutmazsanız sevinirim. Şu da şöyle şeyi arkadaşlar, sticker'ı, gif'i, artık ne derseniz deyin buna. Şu da diğer rengi. Bakın görmüş olduğunuz. Abi bu renk de güzel lan aslında. Bu arada dereceli maçlarında devamının gelmesi istiyorsunuz, ben biliyorum.
Can you save from
Farkındayım arkadaşlar. Seviyorsunuz yani bu işi. Ben de elimden geldiği kadar bundan sonra her gün atmaya çalışacağım video, bakalım hayırlısı. Buram. Lan. Hazır mısınız şuradan geleni vurmama? Allah! Ulan HS'ye atsam ne kadar mutlu bir insan olacaktık yani. Gerçekten.
Ne görecekler ki? Ayakta kalan son oyuncu. Spike bende. Spike yerinde.
Hoppa!
Zavallının tekiz.
Yer mi oğlum bu Berk Yüncü? Evet 4 tane killimizle beraber devam ediyoruz arkadaşlar. Cypher'a koyamadık ama Rez'i soktuk. <laughs> Yapacak bir şey yok abicim. Gerçekten bu arada Valorant pay to win bir oyun değil. Yani parayla bir yere gelmiyorsunuz arkadaşlar. Ama oyun zevkinizi bayağı bir artırıyor. Şimdi bak bu konuda haksız mıyım? Yanlış mı düşünüyorum yani? Şu bıçaklarla oynamak mı yoksa dümdüz bıçakla oynamak mı size daha çok zevk verir? E tabii ki de yani bu bıçaklarla oynamak daha çok zevk verir. Allah hepinize nasip etsin inşallah arkadaşlar. Amin.
Dikkat dikkat.
Ya. Hocam o neymiş öyle kardeşimsin. Abi reis sen var ya tam bir aptalsın. Allah razı olsun senden.
Gözlerini kapatalım.
Nice. Oğlum ne oluyor ya bu?
Ne görecekler?
Kardeşim şunu kırın lan.
Öldü. Bir düşman kaldı.
Wait wait, just play together. Nice. Bu arada ben birisini rastgele şekilde vurdum arkadaşlar. Kimi vurdum bilmiyorum ama.
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Three there, three there. Maybe we can rotate. Rotate fake maybe guys. Sadece bekliyoruz arkadaşlar. Mükemmel fake verdiğimizi düşünüyorum. Let's go. Let's go, let's go, let's go. Harika bir fake vermedik mi sizce arkadaşlar? Gerçekten muazzam bir fake verdik abicim diye düşünüyorum.
Orada.
Evet.
Şimdi çürü.
Kaybol lan. One is behind.
Bir düşman kaldı. Geber. Tertemiz.
<laughs> Abi var ya öyle güzel taktiklerle takımımı oynatıyorum ki. IGL mi olsam ben ya? Valla.
Ne görecekler ki? Ne görecekler ki?
Roma bombayı sen bana mı attın? Allah seni ne yapmasın. Of. Çocuk yok oldu arkadaşlar bu arada, şakası söylüyorum.
Mid is bro, like this whole kills me every time. Like,
Ayakta kalan son oyuncu.
Ah be zamanlamaya bak be.
Bir düşman kaldı.
NT arkadaşlar. Saldıranlarda iyi gidiyoruz bu arada. NT.
Ne gör?
I'm blind.
0 0 0.
Nice. Senin şu kokuna var ya.
Oh fuck, Omen is here.
Hop şunu bir vurayım. Bir dakika şimdi bak. Onu vurdum ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Of ya. Orada Kayo şeyi Sova'yı vursa.
Ne tarafa dönersen dön papan arkandadır.
Önceki tur gerçekten. Hocam susun artık, yeter lan. Şunu yapanlara da var ayrı ayrı oluyorum ya. Şu oyundaki sesleri kullanarak bunları susturamıyorsunuz da arkadaşlar. Gerçekten yani bunu yapanlar varsa aran... Abi inanılmaz ya.
Sessiz.
Sessiz olun lan. Ben midden şimdi bak geldim. Oğlum no... Lan. Brom sen ne yapıyorsun ya? Burada birileri var ha.
You smoke here.
Spike ortada düştü.
Ya aptal reis ya. Vuruşa bak abi ya. Lan o ne? <laughs> Two mid, two mid.
Bir düşman kaldı.
Nice. Nice. Helal lan Kayo. Bir kişi A gelir mi?
Zavallı.
Geldi arkadaşlar, tertemiz. <laughs> Kardeşim selamünaleyküm dedik. Sen daha var mıdır lan?
He had a vandal, right?
Yes, we have spike.
Silah burada. Spike B'de düştü.
Buram bak, bana drop atmalarını istedin. Bana drop attılar. Adamları pişman etmiyorum arkadaşlar. Gerçekten yani.
Gözlerini kapatalım.
Böyle bombastic side eye'ımızı.
Bir düşman kaldı.
Niye her tur iki tane vurup ölüyorum abi? Neden? Vurun şunu artık. Nice. Elimden gelen bu mu?
Ya bu Twitter'da bak bunları çok biliyorum böyle şey.
Takım güzel ama bizim de entry'ler daha güzel arkadaşlar. Zaten bana göre entry aldın. Üstüne bir tane daha kill koydun ya. Bitti abi otur. Zaten takımın oturu alması taşıması lazım arkadaşlar.
They are saving again.
GG nice team. Thank you.
Yakıştırın.
Hoppa.
Titriyecekler. Göremeyeceksiniz.
Hoppala. Nice. Evet, Berk Yüncü entry'leri her zaman olduğu gibi şaşırtmıyor arkadaşlar.
Dolduruyorum.
Hop, flash'ımı attım. Nice. O benim olsun mu? O benim olsun mu? Hadi kardeşim bak, iki tane vurduk. Üçüncü de gelsin be. Hadi be paşam be. Muhammed Talha.
Muhammed Talha.
Tertemiz. Kardeşim gerçek bir avcıyla tanışman lazım. O da Berk Yüncü. 18 tane kill, 4 tane asistimizle beraber devam ederken arkadaşlar. Yani gelmişsin, oturmuşsun, böyle cips kola yapıyorsun. Ya da yemek yiyorsun. Berk Yüncü izliyorsun. Var mı daha ötesi hocam? Bence yok. Var diyenler yorumlara 31 yazabilir. Just wait, just wait. Just be chill. Bro şimdi bak şunu yaptım. What?
Ananı onun çocuğu nereden çıkıyor? Aa!
Inside, inside. Oğlum Omen'in side içinde ne işi var bro? Sova neden operatör almış kardeşim?
Ayakta kalan son oyuncu.
Tık karıştı ortalık olsun. Arkadaşlar ben bu tur Baki oynamak istiyorum çünkü paramız yok. <clears throat> Ve konuşamıyorum, inanılmaz. Sıcaklar boğazımızı kuruttu hocam. Şimdi bak şuradan bir tane birisi lavuk gelirse onu vurmak isterim. Niye istemeyeyim ki, değil mi hocam?
They both smoke here.
No banzai. Hocam yine mi be ya?
They smoke down from left to A.
Reis öldü.
Geldim babaya. Geldiniz.
One is here, one is here.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Gözlerini kapatalım.
Bir dakika bir dakika, sakin ol ya Kardo.
Bir düşman kaldı.
Nice.
Spike ortada düştü.
Ah be! 22 kill 5 asist. GG's. Muazzam bir dereceli maçtı. Yeni bıçağımızla beraber. Umarım videodan keyif almışsınızdır arkadaşlar. Tabii ki MVP olduk. Evet, beni izlemiş olduğunuz için çok teşekkürler arkadaşlar. Bu da böyle Valorant'a yeni gelmiş olan Alaz Yelpaze ile beraber dereceli maça girip rakibi tokatlamış olduğumuz güzel mi güzel videoydu. Alaz Yelpaze benim puanım 10 üzerinden 10. Tabii ki de bu bıçak alınır arkadaşlar. Aynı zamanda bu rengiyle de dereceli maç yüksek ihtimalle gelmesini istiyorsanız yorumlar kısmında ve beğeni butonunda belli etmeyi unutmayın arkadaşlar. Aynı zamanda açıklamaların en üstünden öde pini ucuza ve güvenilir şekilde random hesap ve VP alabilirsiniz ve beni Instagram berk_nc hesabım üzerinden takip ederek rastgele bir şekilde random hesap sahibi olabilirsiniz. Ve tabii ki Discord sunucuma da gelmeyi unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Seviliyorsunuz. Hoşçakalın. Bay bay.